Hatice ile Her Daim Her Şey adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben kendim tecrübe ettiğim, memnun kaldığım tarifleri paylaşıyorum. Dostlarım, bugün size yine muhteşem ötesi bir tarif vereceğim. Ama tarifime geçmeden önce kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve zil bildirimlerini açmayı unutmayın diyorum. Ayrıca bu faydalı videoyu dost ve akrabalarınıza ve sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizlere duacı olmalarını sağlayan çok faydalı bir video hazırladım bugün sizlere. Dostlarım, her insanın zaman zaman başına gelir topuk çatlakları. Örneğin denizdeki kum çatlatır topuklarımızı. Bazen giydiğimiz terlik bile topuk çatlaklarına neden olabiliyor. İşte bu topuk çatlaklarının üç günde tedavi edecek bir krem tarifi veriyorum sizlere. O kadar etkili ki. Ayrıca bu krem ellerdeki, ayaklardaki egzamaya ve yatan hastaların sırtlarında açılan yatak yaralarına da iyi geliyor. Tam anlamıyla mucize gibi bir krem. Şimdi malzemelerimiz. İlk önce tahinimiz var. Bu tahinden üste çıkan yağından bir yemek kaşığı kadar kullanacağız. Sonra kudret narını yağını kullanacağız. O da yine çeyrek çay bardağı. Daha sonra sarı kantron yağını koyacağız. O da yine çeyrek çay bardağı kadar. Ve gliserinimiz var. Bir yemek kaşığı kadar koyacağız. Sonra güzel kokması için kremimiz lavanta yağımız var. Bu lavanta yağından da bir çay kaşığı kadar kullanacağız. Değerli dostlarım, ben iki yüz altmış gram bal mumunu aktardan aldım. Bakın nasıl kullanacağımı size şimdi gösteriyorum. Önce bal mumunu bıçağın ucuyla ikiye böldüm. Sonra onu da ikiye böldüm. Onu da tekrar ikiye ayırıp ve çeyreğini ikiye bölüp onu kullandım. Yani otuz iki buçuk gram kadar kullandım. Dostlarım, bu krem çok ekonomik ve çok da faydalı bir krem. Uzun sürede dayanıklı. Dışarıda kesinlikle kalabilir ve bozulma olmuyor. Bu kremi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama içindeki yağlara alerjisi olanlar doktora danışmadan lütfen kullanmasınlar. Şimdi kavanozumuzu elimize alıyoruz. Tahinimizin üstünde biriken yağı bir yemek kaşığı kadar doldurup kavanozumuza döküyoruz. Ardından yine bir yemek kaşığı gliserini kaşığımıza döküp kavanoza boşaltıyoruz.
Sonra çeyrek çay bardağı kadar sarı kantaron yağımızı kavanoza döküyoruz. Ve yine çeyrek çay bardağı kadar olan kudret narının yağını kavanoza döküyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı kadar lavanta yağını kavanoza döküyoruz. Takriben on damla ediyor. Sonra otuz iki buçuk gram kadar olan bal mumunu kavanoza koyuyoruz. Şimdi yağlar ve bal mumunu benmari usulü eriteceğiz. Önce küçük bir tencereye kavanozumuzun yarısına gelecek kadar suyu dolduruyoruz ve kavanozumuzun ağzını açık bir şekilde içine koyup suyun kaynamasını, yani bal mumunun erimesini bekliyoruz. Sakın kavanozun ağzını kapamayın. Basınç yapar. Sonra kavanozun kapağını açamazsınız. O yüzden ağzı açık kalmalı. Ama kaynarken de kavanozun içine kesinlikle de su girmeyecek. Lütfen dikkat edin. Dostlarım, gördüğünüz gibi bal mumu yavaş yavaş erimeye başlıyor. Eridikten sonra sıcak olan tenceremizi bir kenara koyup soğumasını bekleyin. Dostlarım, kavanoz su dolu tencerenin içindeyken yağların donmasını gördükten sonra tencereden kavanozu çıkarın. Artık kreminiz kullanıma hazır. Dostlarım, ben bu kremi hazırlarken size kudret narının yağını kullanmanızı istemiştim. Ben bu gördüğünüz kudret narının meyvesini Eylül ayında aldım. Saf zeytinyağına bastırdım ve üç ay sonra kudret narının yağı özleşince kullanmaya başladım. Dostlarım, bu kudret narının yağında E vitamini çok fazla. Bizim cildimize en faydalı olan elastikiyet kazandıran bu vitamin kudret narında var. O yüzden size kudret narının yağını yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu yağla el kremi, göz kremi, hatta sizlere paylaşacağım güneş kremi dahi yapacağız. O yüzden kudret narının yağı cildimiz için çok değerli. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra artık kremimizi nasıl kullanacağımızı söylüyorum. Bu kremi gece yatarken ayaklarımıza, özellikle çatlayan yerlere bolca sürün. İnce pamuklu çorap giyin ve sabaha kadar kalsın. Günde iki defa bu kremi ayaklarınıza sürün. Üç gün arka arkaya sürmeye devam edin ve üçüncü günün sonunda topuk çatlaklarınız son bulacak. Allah'ın izniyle geçecek. Dostlarım, videomun başında söylediğim gibi bu kremi kuruyan ellerinize de güvenle sürebilirsiniz. Ellerinizdeki egzamaya iyi geliyor. Elleriniz pamuk gibi yumuşacık olacak, yatak yaraları olan hastaları da güvenle kullanabilirsiniz. Bütün yaralara şifa veriyor, mucize gibi krem. Dostlarım, video ile ilgili sorularınızı cevaplarım. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve zil bildirimlerini açmayı, beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.